Evet, koli gelirken dağıldı. Çok ağır. Dayanıksız yapmışlar abi. Yani paketlemesi hoşuma gitmedi. yüz kilo da var bu arada. İnşallah. Şöyle bir baktım, öyle bir bir de koruma şeyi var anladığım kadarıyla. Sıkıntı olmaz ama paketlemesini keşke daha güzel yapsalarmış. Arabanın yanında boyuna bakarsanız bayağı şöyle bir otuz falan var. Bir de şöyle bir şey var. Muhtemelen motor gibi. Dediğim gibi bu kargonun şurası hemen arabayı yüklerken dağıldı. Şunun içinden bazı şeyler aldık. Umarım eksik bir parça yoktur. Bahçenin tam göbeğine dört tane demirimi çaktım. Şu benim oturma alanı. Şurada bir çam ağacım var. Şu bölüme çim yapılacak tabi buralara. Çim ekilecek. Buralara şezlong tarzı bir şey koyacağım. Evet, bu bölüme gelince. Şimdi benim arazi eğimli. Bu prefabrik havuzlar yerden yaklaşık bizimki bir otuz, bir yirmi iki diye geçiyor ama ayağı vesaire bir otuza yakın. beş, dört seksen sekiz, beş metre diyelim. Biz ne yaptık? yediye yedi karemizi çekişlerle şey, demirlerimizi attık. Eğim olursa havuzun belli bir bölümünde çok fazla su toplanacağı için e, havuzun suyu bir bölüme de yaslanıyor. Dolayısıyla havuz yıkılıyor. Ya da yük o tarafa da yüklendiğin zaman kırılıyor. Bunların ben videolarını izledim. Dolayısıyla bu şekilde yaptım. İlk önce demirlerimi çaktım. Su terazimi ayarladım. Şimdi mesela arazinin burası, şurası fena değil. Burası çok kısa. Bir de aşağılara bakalım. Ya buraları artık briketle yükselteceğim. Bakın ne kadar yüksek. Buraları doldurması, tabii burayı doldurması canım çıkacak. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde ipimi çektim. Öncelikle kenarlarımı bir betonla atacağım. Bu sefer ortadan başlayacağım ip çekmeye. Nasip olursa içini çok fazla beton atmayacak şekilde e, mıcır atarım. Ondan sonra bahçemde çok fazla taş var. Taşlarla doldururum. Tabii bunlar güneşin altında olacak işler değil. En azından sınırımızı çektik. Tam ortasına koyacağım beşe beş. Birer metrede etrafında yürüyüş yolu olacak. Nasip olursa buralara bir yere de şu suyu alacağım yere bir yere de bir duş yapacağım. Çünkü toz, toprak, su hemen kısa sürede mahvolur. Temiz olsun, güzel olsun. Evet, evet, evet. Güneş batmak üzere. Bu köşeye geleceğim. Bunun gibi karşıya kadar artık oluyorsa devam edeceğim ama sonlara doğru yine zaten eğimden dolayı. Orası buraya göre biraz daha alçak. Dolayısıyla orada olabilir. İşte durum bu. Nasip olursa sonra içini taş dolduracağız. Taştır, mıcırdır. Şöyle mesela benim toprağımın böyle içinden çıkan taşlar var. Gerçi bunlar toprak da. Bayağı bir parçalamak gerekiyor. Bunları falan da atarım içine.
Tamamını kendim yapacağım nasip olursa. Vallahi ne kadar ot çöp varsa koydum. Bu dolacak gibi değil. Nereden baksan elli metrekare, kırk dokuz metrekare. Şöyle taş başladım. Şöyle burası çünkü bayağı derin. Sonra tahtaları koydum. Sereceğim nasip olursa. Üstüne mıcır dökeceğim. Ya çok önemli değil. Buraya sonuçta bir havuz koyacak. Arada bir basket falan top mop oynarız. Şimdi şöyle artık küçük taş arazimde kalmadı. Şöyle büyük taşlarım var. Hilti yardımıyla kırıyorum. Oraya serpiyorum. Sonra mıcır dökeceğim. Daha böyle taşım var. Bir bakalım ne kadar dolduracak. Özellikle orta bölümün havuzu olacak tarafa bol bol büyük taş koyacağım. Çünkü on altı, on beş, yirmi ton o aralar su alıyormuş. Tam doldurmayız bilmiyorum ama. Hadi bakalım devam. Evet, son durum. Günü yarıladık değil artık. dörde geliyor. beş saattir falan uğraşıyorum. Ben burayı bugün bitireceğim. Son durum bu. Ben bugün burayı bitireceğim. Ama hava kararıyor. Gece çekmek istemedim. Bir on araba kadar ya da on iki mıcır kaldı. Bak. Evet. Azra gece gündüz çalışıyor. Bayağı bir doldurduk içine. Mıcırla da doldurduk o gün. Beton yaptık ama ben akşamları sadece beton dökebildiğim için. Bir de hallederim yavaş yavaş diyordum ama bitecek gibi durmuyor. Ne yapacağım bilmiyorum açıkçası.
Yapamıyorum bunda ya.
Olmadı. Havuzun geleceği yeri kumla dolduracağım. Sadece kenarlarına beton dökeceğim. Zaten çim halı gibi bir şey yapacağız. Bir tane.
Değiştirelim mi?
Hadi bir daha yap bakayım, şu malayı vur.
Değiştirelim mi?
Tamam, malayı vur da bir görelim. Evet, az daha çok yavaş ilerliyor. Biraz hızlansa. Şöyle sağ sol yap. Şöyle sürt. Benim gibi yap. Heh, evet. Dümdüz olsun. Aferin babacığım. Aferin. Bir öpücük at. Evet, normalde ben bunun komple betonunu döküp o şekilde yapacaktım ama o kadar çok yapılacak işim var ki. Artık e, şimdi ben bunun üzerine bir şeyler sereceğim. Bunun bir brandası var, o alınmış. Onu bir sereyim, koyayım. Havalar çok soğudu. Bu sene kurmayız artık diyordum. Birden sıcaklar bastırdı. Eylül ayının başındayız ama e, mesela şu anda da fırtına çıktı. Yağmur yarısı geldi. Ama hava çok sıcak. Dedim ki en azından brandasını sereyim, kurayım. Hem makinesinin eksiği var mı, çalışıyor mu, çalışmıyor mu onu bir görürüm. Ee, bir kuralım bakalım, dolduralım içini, bir deneyelim. Hem eksiklerini görmüş oluruz. Önümüzdeki sene tam teşekküllü şekilde kullanırız nasip olursa. Şimdi başlayacağım kurulumuna. Hadi bakalım.
Evet, kutu içeriği şu şekilde. Şu bizim sonradan aldığımız sekize sekiz ya da yediye yedi branda, yere sereceğiz. Şöyle bir merdiven var. Şu e, motoru. Bu havuz, yani havuzun brandası, yani suyu tutan yeri. Burada ayakları var. Kaç tane ayakları varmış? altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane ayak var. Şöyle iki tane boru var. Biri giriş, biri çıkış su devir daiminin. Şöyle bir branda var. Üstünü örtmek için muhtemelen içine bir şey girmesin diye. Şunlar bu boruların bağlantıları ama şunu anlayamadım mesela. Bu niye böyle tek başına dışarıdaydı? Ya zaten paketlemeyle alakalı. Ha pardon, bu motormuş. Bu neymiş? Bu neymiş? Şimdi açınca görürüm. O da motorun bir parçası herhalde. Tam üzerine geldi. yediye yediymiş bu arada. Çünkü ben de yediye yedi yaptım. Güzel oldu. Keşke üzerine beton döküp bunu öyle serseydik ama yapacak bir şey yok. Evet, şu şekilde yere serdim. Böyle içi fayans şeklinde yapmışlar. Şimdi ayaklarına geçelim. Evet, şekil A. Şu yan demirleri soktuk. Zor değil, sokuyorsun. Yukarıdan vidaları var. Altında da iki tane lastikle bastırıyorsun. Şey oluyor. E, onun çıkmamasını sağlıyor. Evet, bayağı da büyük maşallah. Şimdi ayaklarına geldik. Ayaklarını yapınca açacağım tekrar. Evet, şöyle havuzun etrafında bir döneyim. Şöyle bir iki tane yap. En azından bir tane bir ayak vesaire fazladan gönderselermiş. Hadi cıvatalar, plastik aksamları iyi olurmuş. Neyse. Eksik gelmesin de. Şu şekilde. Şöyle içini de göstereyim. Bayağı, bayağı büyük bir havuz. Ben çok beğendim. Şimdi motorunu bağlayacağım ve içine su doldurmaya başlayacağım. Hadi bakalım. Evet, şöyle depolarımı doldurduğum ellilik bir boru vardı. Onunla şu an doldurmaya başladım. Ne kadar sürecek ben de saatime bakıp hesaplayacağım. Şu ayaklarını şöyle geriye doğru arada bir esneteceğim çünkü. Bakalım göreceğiz ne kadar sürede dolduracak. iki saate yakın, işte bir saat elli dakika falan oldu. Havuz bu kadar doldu. Ee, yani iki buçuk saatte, üç saatte diyelim hadi. dört saat, üç, üç dört saat içerisinde doluyor. Merdivenini kurmadım çünkü hiçbir kurulum şeyi yok. Muhtemelen kolaydır ama internetten videoları izledim. Hani bu havuzu kurarken atıyorum iki saat uğraştıysa merdiveni kurmak için de iki saat uğraş, uğraşmış. Merdiven biraz karışıkmış. Muhtemelen kullanım kılavuzu olmadığı için. Bunu artık uğraşamayacağım. Hava kararmak üzere. Bahçe sulayacağım. Evet, son durum bu. Çok şık, şık duruyor. Çok beğendim. Kaliteli.
E, kullanımında falan bir problem çıkartacağını zannetmiyorum. Canavar gibi. Gönyeyi de zaten almıştık. Toprağım eğimliydi çünkü. Şu demirlerin bazıları hafif eğimli, ufak tefek. Onları artık iyice dolsun, düzeltirim. Düzelttim bayağı. Son durum bu.